Tövbe estağfurullah.
Müzeyyen. He? Kabak o. Tabii küçük küçük bitmiş. Bak şurada da var.
Allah.
Kabak bitmiş.
Garibim onunla da kulaktan. Tamam.
Onunla büyür şimdi. Yağmur görünce. Suladıktan sonra mı bittiler, ne yaptılar?
Yok bu. Bitmedi.
Yok, o kendi bitmiş Emine.
Emine abla, buranın imecileri bununla iyi.
Onları hiç beğenmedim.
Ne yapayım?
Nerenin imecisinde?
Burada mısır var. Çeki çeki var ya.
Peki bugünkünü beğeniyor musun?
Bugünkünü beğeniyor, baksana.
Niye kazıyor? Tam güzel kazıyor kız.
Baksana.
Beyhan ablamı.
Ha, nasıl? Mısırın içinden, aman otun içinden kurtulsun da. Eskiden etek değerse.
Öyle der. Buğdayı bile içinde.
Emine'nin haberi yoktu. Vallahi günahını alma.
Neyse.
Ben geleceğim de. Yok değil mi?
Yok kız.
Şey, Emine sen şey, aman Emine diyorum. Sen kendin mi geldin? Şey, minibüse mi bindin de geldin?
Ha?
Minibüse mi bindin?
Yok. Taksiyle götürüverdi.
Baksana.
Götürmüş, şurada indirmiş.
He.
Ben de şok oldum. Anam dedim, bu sen nasıl geldin diyorum.
Aferin.
Sen de götürüversin, ben bacağım tutmuyor dedi.
He.
Yok yok.
Götürüvermezsen kalırsın dedi.
Halısı.
Bunun müdanesi yok. Boş ver. Siz götürün götürün. Sıkıntı yok.
Bacağı tutmuyor be ya.
İyi, o da buraya gelmiş ya. Oh, burada.
Öteki mi? Dursun, o güzel. O bir yukarıdakini kes. Ötekini. Ha? Öteki öteki. Onun işte. Ha? O orada da.
Şey de çok kesmek istemiyorum.
Kes, seyrek. Ha, ha.
Seyrek.
Neyse, başka bir şey yok.
Şey yapıyor. Hiç neşe kesemiyor. Çok çok bir şey.
Ha.
Sen ot mu istiyorsun dedim. Yok.
Yok.
Yapacağım dedi.
Yapmaz ya.
Nasıl kıyayım ben buna diyor. O zaman dedim ben kıyayım dedim.
Ha, kıy kıy. Kıymayınca büyüyünce otlu oluyor.
Hem şey oluyor.
Aha, ot oluyor.
Ot oluyor, şey olmuyor ki, mısır olmuyor. Sap oluyor sadece.
Yolun diyorum, şey yapıyor ama kıyamıyorlar. Görmeyince de şey oluyor.
Yukarıda hiç şey yapmadım çünkü çok seyrek.
Vallahi hanımefendi. Ben karışmam bir daha. Doktora
Yok, solla yapmıyor. Ama solla yapıyorum, sağla yapmıyorum.
Ben
Sağla koku alamıyorum zaten.
Ben abinin üstüne sürekli ortaya gideceğim.
Niye geldin der doktor. Ot yolcaydın da.
Veriyorsun. Veriyorsun neredesin de be. Yemin olsun herkes atıyorlar. Polisler, doktorlar, polisler. Ne oldu sakladı?
Adam attı beni deyip dayımı attısaydın ya.
Olmadı be, onu döver mi bana diye bakıyorum. Niye geliyor gidiyor. Gayet polis demiş yukarıya bir şey deme bak bir cevap alamıyor.
E işte onlar şey güçlü deyince.
Şişti şişti kovardı bana. Sen okuyacaksın.
Heh, ben gidiyorum. Seyrekleştirelim diyorum ama siz seyrekleştirin.
Seyrekleştir.
Seyrekleştirmem mi?
Kazan seyrekleştir.
Ben hiç seyrekleştirmiyorum. Sade ot yoluyor. Siz koparın.
Bak buna. Bak, bak. Git hadi başımızdan. Haydi. Güzelleşiverdi kapınca bak.
Yarın sabah bak.
Ha, sadece senin için güzel değil bak bizimkine.
O yarın sabah bak. Bir de güneş vurdu mu, şey oldu mu?
Yarın sabah bize yağmur iyi geliyor mu? Bakın.
Biraz yemez ya. Biraz bir şey görse daha güzel olur.
Ha, güneş mi?
Tabii.
İnşallah. Ya nasipte ne
Allah'ın dediği olur elbet. Bir şey olur.
Nasipte ne varsa Allah pek yazsın.
Yok, kazınca güzelleşiverdi.
Aha, tabii ki.
Kazınca ayrılıyor ya şeyden.
Saçını tarayınca nasıl güzel oluyor.
Ben bunlara dokunma.
Yok, dokunma dokunma. Bildiğiniz gibi yapın.
Onu güzel de.
Seyrek olunca.
Bak bak, görüyor musun? Bak şey
Öyle. Tabii ama burayı sade fasulye sattık ama hiç bitmedi. Evet. Bizim kadın verdi o sıra fasulye. Böyle sattı ama şey olsun, tohum çıkarsa.
Vallahi biz de saçıver dedi, beyan saçıverin. Vallahi ha.
Yağarsa olursa olur, olmazsa. Seni daha da ayırdım sana.
Evet, veyahut da sular.
Şöyle İnşallah Rabbim bereketini verir de.
İnşallah.
Eskiden Müzenge vardı, şimdi de Beyhan var canım.
Yok be, Beyhan.
Sen bana güvenme gari. Her zaman olmaz.
Her gün suluyor. İstanbul devniye, devniye, devniye.
Vay neler yaptım, kapıyordum sularını. Çıkar söyle ha.
Allah rahmet eylesin.
Ben
Kur'an'dan dinliyor bizi.
Hiç kimse bir şey alıp da götürmüyor bu dünyada. Evet.
Allah rahmet eylesin.
Sulatmadı be. Emine abla diye. Biberler sulanıyor ya. Bana kaldı bu köy dedi. Ben su benim dedi. Beni buradan geri döndü. Sulatmıyor Emine abla, ben ne yapayım dedi.
Kimseye kalmadı bize. Bize de kalmayacak.
Ben bağ kalacak diyordum ama bağ da kaldı. Be Emine abla koy bağ kaldı. Ben seviniyordum.
Daha kaldı dedim ama daha da kalmadı.
Kimseye kalmıyor. Kimseye kalmıyor bu dünya.
Ha. Ben abi kazamazsın. Beyhan'ın yanına geçtim. O söyle. Sen o yan.
Çıkmaya başlamış mı?
He, üstüne çıkmış.
Oo.
Sen geç o yana.
Orası şeyin mi? Mustafa'nın mı?
Burayı kazınca orayı kazacağız şimdi.
O yanda yok.
Ne yönde?
Bak bunlar çok.
Şuraya git şuraya. Şu. Sen yok yok şuraya doğru dur Nihat abi.
Nihat abi. Otlu yerde.
Şöyle.
Ha, tamam.
Şuraya doğru dur. Ha şuraya doğru.
Mustafa'nın şeyi ne kadar büyük?
Daha yeni çıkıyor. Ha bahçesi mi? Var mı?
O niye öyle aşağı doğru yaptı? Ha, çıkıyor hakikaten.
Beyhan bak bak. Nasıl dişleri var. Hep onları. Bunlar yalan.
Nerede bir yerde çok vardı.
Kantarona benziyor. Sapsarıydı.
Şurada şeyde var. Şu hantülerin yerinde.
Herhalde orada.
Orada çok var. Ha ha çok var orada.
Ne?
Kantaron.
Ondan ilaç yapıyor.
Hoca şeye bakmış da suya orada geçen sene oradan topladım da ben yağını yaptım.
Onu yapıyor mu bir şeyini de ben nasıl yapıyor bilmiyorum.
Zeytinyağına koyuyorsun onu.
Bir gün yıkayıp yağın içine koyup
Yağ koydum. Güneşe koyuyorsun, kıpkırmızı oluyor yağ. Ama bir üç kaç ay işte bir bayağı bir duruyor yani o.
Burası kazılmış mı? Ben doğru gidiyorum yukarıya doğru. Böyle kopartıp atıyor. Fehmimi topluyor. Ne yapıyor bilmiyorum.
Kurur onunla kurur, boş ver. Bizim hoca efendi gelemedi.
Ya onlar şimdi bir aksilik mi oldu onlarda?
Aksilik olmadı da tabii davlumbazı takacaklar yukarı.
He, o zaman tamam.
Aşağı Aşağıda fırın, o şeylerin içini değiştirecekler.
Davlumbaz varsa tamam. İşleri çok.
Hı.
İyi.
Geliyor mu?
O kimdir? Dur kimdir?
Hoca efendi geliyor. Yaptı herhalde.
Ya arkadaş.
Adamı derken adam
Aleykümselam. Sen arıyorsun, ben arıyorum.
Geldi.
Bir türlü buluşamıyoruz ya.
Ay, geldi benim herif.
Hiç sorma ya. Ben bugün Ayancık'a geldim ama baktım dedim saldırayım. Geldim. Ne yapıyorsun? He, benim mahalleye mi gittin? Benim mahalleye mi gittin? Ha. Yok, ben bugün şey için geldim. Kömür parasını yatırayım dedim. Sonra EGS vardı, bilmem ne vardı, bilmem aidat var. Aidat var. Oturmadığımız evin kömürünü parasını yatırıyoruz. <laughs> Kömürcü bile dedi ya, siz niye oturmuyorsunuz dedi, para veriyorsunuz da dedi. <laughs> Vallahi dedim bizim mahallede hep öyle dedim insanlar çoğu. Çoğu dedim öyle. Fahrettin de dedim sattı, şey aidat veriyor. Boşuna kömür. Aynen öyle, aynen öyle. Boşuna kömür. İnşallah, inşallah. Biz görmeyiz belki ama bilmiyorum gelir mi ne yapar. 25, 26, anca dediğim gibi anca. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Aynı biz de bahçe kazıyoruz şimdi. Şu anda bahçe kazıyoruz. Şey, mısır. <laughs> Yok, bizim değil. Bizim daha olmadı. Bizim daha yeni. Biz, Fehmi'nin, bu Fehmi Hoca var ya. Ha, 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 orada. Evet. Eyvallah hocam.
Hoş geldin.
İmece, eski şeyleri yeni daha şey yapıyoruz. Eskiler artık yavaş yavaş şey olsun yani, imece çok iyi bir şey. Eskiden imece vardı. Herkes herkesin işini imeciyle yapardı. Şimdi hatunla geldi.
Ben dedim
Ben cenazeden sonra döndüm, bir gece kaldım. Ondan sonra döndüm.
elektrik kablosunu bilmem ne.
Sonra Bir hafta sonra bak tekrar geldim. Çarşamba geldim.
Bayram abi çıkımı çıkarım çıkarım.
Geçen çarşamba geldim.
Ben bıraktım gitti.
Canım. Geleceği biliyordum da ben bugün
Temizlik sağ olsun, nezaket.
Buraya ki caminin gelmiş.
Ayancağa da yarın temizlik yapalım.
Buradaki caminin yanına gel.
Yarın gidip pazar günü.
Ha, buraya mı?
Pazartesi
Ha.
Ben Ayancık'tan geliyorum zannettim.
Çocuklar gelecek ya.
Ömer deyince Ömer'in içine giriyor.
Yoksa Ayancık'ı temizlemeye bile gerek yok.
Hasan diyorum, Hasan'ı biliyor. Bunu diyorum.
Ama ne bilsin Hasan tabii.
Bizim Adil'in kayınçısı.
Adil ki. Ha.
Deniz vardır ya. Aslında biz gitmiyor. Ben gitmiyorum. Yani aslında bir sene gideyim diye düşünüyorum, bakalım Allah nasip eder.
O kıyık orada kalacağım Emine Hanım da. Uyumaz. Sarılacağım da.
Aynen, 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 aynen.
Sen şey yap, Müzeyyen. Götürsün seni, sen şey yapma. Şimdi Fehmi abi mısır mı kazıyor zaten? Gitmek istersen götürsün seni.
Sizinkiler geliyor mu?
Git.
Gençler.
Acele etme. Yani acele ediyorsan git ya.
Yok, acele.
Az kaldı zaten, şu önümüz bir hamur biter.
Yok, o şeyleri de kazacak mı demek?
Tabii tabii.
Kazılacak tabii onlar da.
Ancak tatilciler Ağustos'ta şey yapıyorlar zaten genelde.
Nasıl geldi? Akşama.
Ha, çalışanlar için tabii. Çalışanlar için öyle. Allah sağlık versin. Mühim olan sağlık.
Ben de anlamadım.
Ona göre ayarlıyor. Herkes Ağustos'ta gitmek istiyor. O zaman oluyor mu? Olmaz.
Aç aç. Aç. Evde kimse yok şimdi. Aç. Şu şey sarı sarı olan yere doğru bak, şu ortaya.
Nereye?
Sarı olan yere. Şuraya ha.
He? Bu Mustafa Öztürk. Dün aradı iki kere. Ben aradım iki kere. Bir türlü şey yapamadı. Konuşamadı.
Bu Selim Hoca'nın kardeşi mi?
He?
Selim Hoca'nın kardeşi.
Ha,
Ha.
Ona kimi Mustafa diye, kime ne diye?
Raşit.
Raşit.
Emine Raşit diyor. Biz Raşit'e alışmadık.
Biz de Mustafa.
Ulan bir gün Raşit, Raşit. Ulan bu kim bu dedik Raşit ya. <laughs> Emine'yi de kızdırıyorum bak. Kızmıyor bana hiç kızmıyor.
Mustafa Raşit.
Bizim Raşit, bizim Raşit. La sizin Raşit.
Hoca'ya, Mustafa'ya bir hafta baktık biz. Aziz Veret. Ondan Karaman Mustafa. Oh. Öteki neydi? Bir tane de ekmekçi vardı ya, Nusret Ekmekçi.
Ha, Nusret.
Ondan sonra Allah bunlar böyle sıkıştırınca kaçtılar.
Kim kim sıkıştırdı?
Solcular.
Ha.
12 Eylül öncesi.
Eskiden sağ sol.
Ondan sonra bir de Ayancık'ta bir şaya şeyde çamların tepelerini uçuruyorlarmış tabancayla. Nişancılık eğitimi yapıyorlarmış.
Ha, ha orada.
Öyle bir dedikodu Ayancık'ta.
Ha.
Zaten bir yer var. Osman abisinin karşısında. O şey çuvalları, kum çuvalları taktılar. Ondan
Bacanak ne oldu? Ne oldu? Koydular mı hepsini?
Ha, taktı.
İyi. Güle güle kullan.
Küçük şeymiş la be ya.
E ne olacak bari? O şey etrafı yok ya o.
Oyuncak gibi.
O küçük oluyor.
Fırın belki. Fırın senin büyük fırın gibi değil ha.
Bir gün bu, şimdi Bayram Hoca'ya bacanak diyorum ben. Nurettin abi o şeyin orada, Yaşar dayının orada.
He.
Şeyde hatırlar belki ama o içeride. Ondan sonra dedim, hocam sen dedi ki nereden bacanağın oluyor dedi. Hatırlıyor musun sen? Nurettin abi, Nurettin abi. Hasan dayının oğlu. He. Nereden bacanağın oluyor dedi senin de şey. Bayram Hoca dedi. Tam alem. Ben de dedim ki nasıl bacanağım olmaz dedi ya. Ya dedim bizim hanımla dedim onun hanımı iki kardeş çocuğu dedi. Öyle mi dedi? Öyle dedi.
Nerede yaşadın sen diyor.
He, aynen öyle. Kız çekme bizi.
Ayancık'ta Kara Camisi'ne gidiyor geliyor. Ulan yolda giderken de birkaç kere
Çıkıyor camiden giriyor.
Muhabbet eder.
Kafa bir yerde oluyor.
Hasan dayı, Hasan dayı Allah rahmet eylesin. Beni doktora Samsun'a beraber gittik Hasan dayı.
O ona ben demeye ben. Bırak, insan değil.
Kim? Onun huyu.
Kolay gelsin kızlar.
Huyu öyle.
Para vereceksin dedim de.
He.
Hoş geldin abla.
Bitirdiniz bak bahçeyi. Hadi bakalım. Pek becerikli bizim köyün hatunları.
Almanya'da onun gibi.
Çok.
10 lira veriyor ya, sana vermedi mi 10 lira?
İnsan lazım olan yere gidelim yani.
Birileri verdi.
Tabii.
10 lira verdi onlara.
İhtiyacı olanlara duyurulur.
Ondan hamarat.
Tabii.
Sene önce ya.
Bu gelin de öyle.
Yine görümcenin arasına kalınca.
Bu gelin de, şu gelin güzel iş görüyor. Bu gelin oturuyor.
Aynen öyle. Euroyla
Tembel gelin.
Hazırcı.
Hazırcı gelin.
Varlığımla ben vermem yerinde.
Bizi çekme de kendimizi çek.
İyi de konuşunca ses de çıkar.
Oğlan köpeğiyle kaldı mı de.
Bak insanların içine girdim. Sen ne istiyor?
Ama burada konuşamıyorum bu.
Konuş konuş.
Bir telefon yok.
Diye. Hiç burada konuşma diye.
Derin, derin yerlere giremiyorsun yani.
Aa,
Kenardan geç.
Siyaset konuş, siyaset.
Siyaset bana.